Arkadaşlar hepinize merhabalar. Peer2Profit sitesinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Daha önce ödeme aldım. Ödemesini yapan bir sistem. Uluslararası anlamda güvenilir bir sistem. Fakat buradan gelir elde edebilmeniz için arkadaşlar bunun uygulaması var. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar bakın şöyle göstereyim size. Şu var ya arkadaşlar, şu peer2 profit masa üzerindeki bu uygulamaya girip çalıştırıp mail adresinizi girip çalıştır demeniz gerekiyor. Working olarak görünmesi gerekiyor. <clears throat> Ona dikkat edin arkadaşlar. Bakın. Şu var ya arkadaşlar. Burada bu uygulama working olacak. Buraya mail adresinizi gireceksiniz. Bilgisayarınızı falan da zorlamıyor arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu şekilde arkadaşlar bu bant genişliğimizi paylaşarak buradan pasif gelir elde ediyoruz. Buradan minimum 1 dolar olduğu zaman arkadaşlar, minimum 1 dolar olduğu zaman order payout kısmından basıyoruz buraya. Litecoin ve Tron olarak çekebilirsiniz. Daha önce gösterdim zaten. My Network diyor arkadaşlar. Buradan gelir dağılımı var arkadaşlar. Hangi ağda ne kadar ortalama veriyor. İnternet hızınız yüksekse kazancınız da ona göre artıyor arkadaşlar. Benim internet hızım çok iyi olmadığı için biraz sıkıntı olabiliyor. Eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Davet ettiğiniz her arkadaşınız için %50'de ekstra arkadaşın %50, yani arkadaşınız davet ettiğinizde arkadaşlarınızı davet ederseniz davet ettiğiniz her arkadaşınız için %50 oranında bir komisyon veriyor. Sistem size ödüllendiriyor arkadaşlar. Arkadaşınızın gelirinin %50'si kadar. Arkadaşınızın gelirinden herhangi bir şey eksilmiyor. Sistem size ekstradan ödüllendiriyor, teşvik ediyor. Hakikaten güzel bir sistem arkadaşlar. Bunu kesinlikle değerlendirin. Özellikle çevresi geniş olan insanlar arkadaşlar. Eşinizi, dostunuz, arkadaşlarınıza davet edebilirsiniz bu sisteme. Honeygain gibi güvenilir bir sistem. Ödemesini yapıyor arkadaşlar. Ben bunu çok uzun süre önce bir paylaşmıştım. Sonra bıraktım. Lan baktım birikmiş. Ne olur ne olur ne olmaz dedim, lan yapayım dedim. 1 dolara geldim, ödememi çektim. Tron olarak daha önce ödeme kanıtlı videom var arkadaşlar. Kanalımda mevcut. Ödemem kısa süre içerisinde geldi.
Dediğim gibi arkadaşlar, buradan sistemi bakın arkadaşlar, inceleme vesairelere de bakabilirsiniz buradan. İnceleme gönder falan diyor. Gerçekten arkadaşlar buradan çok ciddi anlamda pasif gelir elde eden insanlar var dünya çapında. Siz de kazanabilirsiniz. Yardımla bilgi diyor falan. Buradan arkadaşlar inceleme, blog yazıları falan var. Nasıl çalışır falan diyerekten. Buradan da ekstradan bilgi alabilirsiniz. <clears throat> Bunu paylaşmak istedim arkadaşlar. Muhakkak bu aşağıdaki bu yazılımın çalışması lazım. Android için falan da indirebilirsiniz arkadaşlar. Birden fazla cihaza da kurup ekstradan gelirinizi arttırabilirsiniz. İnternet hızınız ne kadar yüksekse kazancınız da o oranda yüksek olur arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.